Şimdi biz nerede bak ben bunu biliyorum bilmem ne yapıyorum. Aa, cahil duruma geçtik. En zararlı duruma geçtiğimiz yerler cahil olduğumuz yerler. Bir de kafir var. Kafir de hani bir şeyi biraz fark etmiş, onun üstünü örten kişi. Yani kapatan, gerçeği gizleyen ve gördüğü halde başka türlü söyleyen, işine gelmediği için başka türlü davranan. Peki bu kişilere biz ne diyoruz? Bencil diyoruz. Şimdi bir insanın bencilliği en büyük ahmaklık. Yani olur mu adam bak ne kadar güzel çıkarına işler yaptı. İşte köşeyi döndü, para kazandı, işte evler, hamamlar dikti, şu rütbelere geldi, bu iktidarlara bilmem ne yaptı. Bunu bencilliğiyle yaptı. Tamam da şimdi hayat <laughs> denilen şey sadece herhangi bir alandaki yükselişe bakmıyor. Çünkü herhangi bir alanda, tek bir alanda sivrilenlerin düştüğü mesafe de o kadar yüksek oluyor. Değil mi? Dünyada gördük böyle bir sürü o çok yükseliş yapıp da bir alanda sivrilip diyelim ki bir apoletlerini arttırdı. Güm diye düştü. Aa, hiçbir işe yaramıyor. Bir mevkiden düştü. Yani devrin bir tanesini yani çok uzun da değil yani 15-20 yıl evvel bir tane bir başbakanımız vardı. Başbakanlıktan sonra sosyal şey yapamıyordu. Yani karısı böyle sağa sola götürüp bir şeyler yapıyordu. Dikkatimi çekti, baktım uyum sağlayamıyor. Yani ben şimdi başbakanlık yapmışım. Her yerde her şey ikram bilmem ne. Hani bir markete girip alışveriş yapamıyor. Onu bile karısı yapabiliyormuş. Şimdi güm diye düştü. Öğretmenlik yapmaya kalktı. Onu yapamadı. Yani artık adam pert. Hayatla bağ kuramıyor. En sonunda Allah rahmet eylesin vefat etti. Şimdi ne kadar güzel bir duruma gelmiş bu adam. Başbakan olabilirsin, milletvekili olabilirsin, herhangi bir şeyin başkanı olabilirsin, bilmem nerelerin en yüksek zenginliği bilmem neler olabilirsin. Bunlar zahirde sadece oyalayıcı şeylerdir. Çünkü isteyene istediği verilir. Hatta bir de isteyene istediği verilirken hani onu hırsla istediğinde ona boğulur. Yani diyelim ki kişi iş ister, işe boğulur. Aşk ister, aşka boğulur. Ki aşk zaten bir sarmaşık halidir. Sarıp sarmalar onu başka bir tarafa götürür ama başka birini alır, yukarıya çıkartır. Burada bizim tabii ki talep etmenin mekanizması diye bir çalışmamız var. Orada bunun ne kadar önemli olduğunu aktarıyoruz. Şimdi diğer taraftan şimdi bir kişi para istedi, ne kadar her yerden para geliyor. Ya da şimdi bazen şu var. Parayla ilgili işler de aynı şey. Adam paradan başka bir şey göremiyor. Neden? Para istiyor. Ya olur mu? Ben şimdi para istedim. Para gelmedi ki bana. Tamam da parayla ilgili konuları çağırdım.
Alacak, verecek, geldi, gidiyor, senetti, çekti, yarın ödeme var. Çağırdığım bu buna boğuldu. Çünkü o kadar hırsla, o kadar ego ile istedim.
Evet.
Öyleyse şimdi bilge burada sade, kanaatkar ve mütevazıdır. Yani herhangi bir alanda aşırıya gitmek bencilliktir.
Evet.
Herhangi bir şeyi aşırı istemek bencilliktir. Şimdi arzuların sınırı yok. Arzular sınırsız. Fakat ihtiyaçlarımız aslında sınırlı. Hatta sabahleyin Instagram arkadaşlara yazacaktım. Bununla ilgili bir cümle. Şimdi buradan da yolluyorum.
Hı hı.
İhtiyaçlar sınırlı ve ihtiyaçların ne kadar azsa o kadar zenginsin. Ama ne kadar çok herhangi bir şey için arzu duyuyorsun, bu da benim ihtiyacım, bu da benim ihtiyacım diyorsun. Aslında kendini o kadar fakirleştirirsin. Şimdi ne kadar bakın burada yine çok güzel bir denge ortaya çıkıyor. İhtiyacını bilebilmek bilgeliktir. Yani sen eğer ihtiyacının ötesinde bir şey alıyorsan ya da istiyorsan, talep ediyorsan o ihtiyacın sana verildiğinde yük olacağını da bilmediğin için onun altında ezilirsin. Şimdi diyelim ki bir kamp yolculuğuna gideceğiz. Aldık sırt çantalarımızı elimize. Hadi dedik gideceğiz. Fakat şimdi sen ihtiyacın kadar çantanı işte kaç günlükse ona göre yiyeceğini, içeceğini vesaire aldın. Ama şimdi başka bir arkadaşın bir çanta daha, bir koluna takmış, bir bilmem ne yapmış. Hatta bir de bavulları böyle tatillere falan giderken görürsünüz. Bazı arkadaşlar hani boyundan büyük <laughs> bavullar taşıyor. <laughs> Ya ne yapacaksın diyorum hani 2 gün, 3 gün bu kadar bilmem.
Lazım olur diye taşıyorlar.
Yani ne yapacaksın bu kadar bavulu? Ya diyor lazım olur. Yani bir bakıyoruz ki yani şimdi hani neler var bazen <laughs> merak ediyoruz. Yani komik komik ve onların belki %80'i kullanılmayarak geliyor. Bakın bu bir sembol.
Etrafı uzanıyor daha çoğunlukla hocam.
<laughs> Evet.
Lazım olur dediği için.
Hadi bu da lazım olur. Yani tamam, yani bir ihtiyaç var ama şimdi kaç tane neye ihtiyaç var? Şimdi biz de bir kampa gidiyoruz. Şimdi diyelim ki 2 tane üst üste bir hafta bir hafta kamp yapacağız. Bakıyoruz hani işte evet yıkanılacak bilmem ne vardır, ortam yoktur, şudur budur. İşte şu şeyde bakıyorsun evet bir bavul yapmışsın. Ama bakıyorsun şimdi arkadaş hani iki koca bavul ama boyu kadar. Yani uçağı alamıyor, bilmem ne yapamıyor yani. Şimdi bu enteresan bir durum.
Biz bu sefer hayatın birçok evresine geçerken de böyle yapıyoruz. Ya bu lazım olursa ve belki işi bitenleri de bırakamıyor kişi. Bu da bir aşırılık. Yani artık ona ihtiyacın yok ve onunla enerjin, bağın bitmiş, kesilmiş ama sen onu hala sırtında taşımak ve yük etmek istiyorsun. Peki diyor, taşı. Ama bu sefer yeni bir şey gördüğünde onu alamıyorsun. Senin için hazırlanan hayatın ve alemin bir yeniliği var. Sen o sırtındaki yükten dolayı ya da geçmişte bırakmadığın bir ilişkiden dolayı yeni ilişki alamıyorsun. Bak yani böyle bakarsak. Şimdi öyleyse bilge ne yapar? Tazelenir, yenilenir, kolay ölür. Bir halde kolay ölen, kolay bırakabilen aslında bilgedir. Bırakamayan, ya lazım olursa diye biriktirense aslında işte birazcık bencildir. Ve hep bana der. Şimdi bir kişi eğer sadece bencillik yaparak çevresine, çevresinin çıkarlarına saygısızlık yaparak oralardan bir şeyler almaya, tırtıklamaya çalışıyorsa, zamanı, mekanı dahil, işte diyelim ki herhangi bir eşyasını, herhangi bir parasal ya da işte diyelim ki eşyasal bir şeyi almaya çalışıyorsa, yani ne olacak? Bazen işte zorla, bazen işte diyelim ki hırsızlıkla, bazen işte farklı enerji alanlarıyla bunları yapmaya çalışan bir insan bencildir. Çünkü cahil olduğu için gerçekten bu konunun nerelere uzandığını, mekanizmasını bilmediği için bunu yapıyordur. Ve böyle bir davranışta yapan, yani bencil olan bir insan bu sefer o enerji alanının içerisinde bir kere tık diye kalbini kapatıyor. Ruh böyle bir durumu görmekten rahatsız oluyor. Ve kalp bizim ruhumuza açılan kapımız. Ve kalp kapandığında ifade artık çirkinleşmeye başlıyor. Küfürler, kaba kelimeler, sözler. Neden? Çünkü ruhtan beslenmiyor. Öyleyse bilge herhangi bir şekilde kaba, küfürlü enerjiden uzak durur. Cahilse bol bol küfreder, kaba kelimeler, hakaretler, iftira ya da dedikoduların içinde olur.
Evet.
Bakın iki tarafı da hop hop ayırdık.
Evet.
Öyleyse biz şimdi böyle bir durumu yapıyorsak birilerini yargılıyoruz demektir. Bilge yargılamaz. Peki bilge ne yapar? Değerlendirir, tespit yapar. Ve yaptığı tespitlerde kendine fayda çıkarır. Bakar, buradan benim faydam ne? Şimdi bir insan <clears throat> gerçekten faydasına olanı seçiyorsa verir, paylaşır ve kazandırır. Aa, o zaman ben neredeyim?
Kazandırarak kazanır. Bilge kazanç alır. Bilgi alamaz değil, tam tersine en iyi bilgi alır. Hayatı da, tadı da, lezzeti de, güzellikleri de, kazancı da en iyi bilgi alır. Peki nasıl alır? Vererek alır. Çünkü bilir ki ne kadar veriyorsa hayat ona o kadar verir. Hayat aynasına ne kadar güzellikler sunuyorsa o kadar sunar. Yani aman bilgimi saklayayım, aman paramı saklayayım, aman şunlarımı saklayayım, aman işte bilmem ne yapayım. Seni zaten o veremediklerin, karşıya zannettiğin şeyler kendin ruhundan, varlığından alamadıkların. Oysa ki bilge burada çok rahattır. Verdikçe alacağını bilir. Zaten hiçbir şey onun değil ki. Yani hangi sana verilmiş olan şey senin? Bir bakıyorsun ki hepsi emanet. Emanetler de zaten el değiştirecek. Hani Yunus çok güzel söylüyor. Yani. Hani bunun ilk sahibi? Şimdi ilk sahibi ben değilim. Son sahibi de olmayacağım. Öyleyse hayatın aslına bakın ne kadar güzel incelikleri var. Ne kadar faydayı doğru gördüğümüzde, <clears throat> doğru kullandığımızda bu sefer bir taraftan çevren, etrafın temizleniyor, parlıyor. İnsanlar şifa alışverişleri için, maddi ve manevi senden güzel faydalanabildikleri için bilgeliğe çekilirler. Yani dünyanın neresinde olursa olsun her birimiz bilgeye ve bilgeliğe doğru çekiliriz. Bu vardır. Kaldırabileceğimiz kadar. Oysa ki bencilden uzaklaşırız. Şimdi bir tanesi mıknatısiyet yapıyor, bir tanesi uzaklaştırıyor, kaçırıyor. Şimdi en önemli noktalara gelelim. En basit, her birimizin anlayacağı noktalara gelelim. Şimdi bir kere bilge bedenine sahip çıkar, korur, iyi davranır ve değer verir. Neden? Bir insan eğer bedenine iyi davranmıyorsa hayata, dünyaya ve çevreye iyi davranamaz. O hani çevreci arkadaşlarımız var ya, önce bedenlerine iyi davranacaklar. Bedenine iyi davranmayan, yani şimdi biz ne yapıyoruz? İlkbahar, sonbahar, hadi diyoruz bakın bedenlerimizi bir temizleyelim, özenelim. Evimize yapıyoruz, arabamıza bakım yapıyoruz. Bedenimize niye yapmayalım? Hadi gelin diyoruz, bedenlerimizi bir temizleyelim. Organlarımızı işte bir sağaltalım. Oralarda herhangi bir işte toksik birikti, şunu birikti, bir temizleyelim.
Hayatımıza güzel bakalım. Kendimize, ilişkilerimize güzel davranalım. Kendimizi sevelim, hayatımızı sevelim. Eğer ben kendimi, hayatımı sevebiliyorsam, burada güzel bir alışverişin içindeysem o zaman dışarıya ne yansıyacak? Ben zaten bu hayatı seven olarak dünyayı, seni, beni, bizi, hepimizi severek sevgi üreten olacağım.